Evet, bilmem kaçıncı deneme Marlott Motel. İnşallah bu sefer düzelecek.
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
Tamamdır, Marlott lobisindeyim.
All right, let's do it.
Pekala, Aiden, hadi başlayalım.
I'm hacking in.
Bekliyorum.
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data.
Şu bak, yerin bulutunda yüzen sırlar ve yalanlar şöylece uzanıp onları toplayabilirim ve sonra hepsi benim.
I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
It's ours. Stay focused.
Bizim işin odaklandı.
They got a nasty security system.
Berbat bir güvenlik sistemleri var. Ne kadar aldık?
How much we got?
100 grand in 30 seconds.
30 saniyede 100.000 dolar.
God bless the rich and famous.
Tanrı zenginleri ve ünlüleri korusun.
We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
Bizler modern zamanın sihirbazlarıyız ve sürmeden banka hesaplarını boşaltıyoruz. Dediğini kulağın duyuyor mu? Bu da neydi?
Hello. I think someone else is hacking in.
Merhaba, sanırım başka biri de hacklemeye çalışıyor.
Let's take a peek.
Hadi bir göz atalım. Atmayalım, plana bağlı kal Damon.
Stick to the plan, Damien.
Hesapları boşaltıp çıkalım.
Adventure, my boy.
Macera oğlum, ustana güven, bir şeyler alarm tetikliyor.
Have faith in your mentor. Something triggered that alarm.
Neymiş bu oğlum?
Let's find it.
İp sistemi tarıyorlar.
I'm almost there.
Çok az işim kaldı.
I'm shutting down now.
Kapatıyorum.
Don't you touch a thing.
Sakın bir şeye dokunma.
What the hell is that?
Bu da ne lan?
We need to abort.
İptal etmemiz lazım.
We are not done.
Daha bitirmedik.
Help me.
Yardımcı ol. Damien, bitti.
Damien, it's over. I'm disconnecting.
Bağlantıyı kesiyorum. Aiden. Trace'ten mesaj.
Maurice, you're on.
Maurice, evet.
One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job.
Sıra sende. Bağlantılarımızdan biri Morlock işindeki hackerları arıyordu.
You're assigned Aiden Pearce.
Percy'ye atandın, onu indir.
Take him out. Hit the family if you need to.
Gerekirse ailesine saldır. Bu adamın hackerlık günleri sona erdi.
This guy's hacking days are done.
Artık sona erdi.
Got a problem?
Ailesine mi saldırayım, sorun mu var? Hayır yok. Onları iyice korkuturum. O adamın adını bir daha duymayacaksın. 5 dakika deneme olsun da sonra gidip kontrol edeyim. Ya da yine 10 dakika mı denesem? Belki kastırır sonrasında. 11 ay sonra.
Kaç dakika olmuş ki? 3 dakika.
You gotta believe me, man.
Bana inanmalısın adamım.
Who gave the order?
Emri kim verdi? Söyledim ya, bilmiyorum.
I told you. I don't know.
You don't know.
Bilmiyorsun.
Meet the family? Not a problem.
Az önceki konuşma.
Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
So what do you think, Maurice? Did you scare me?
Ne diyorsun Maurice? Beni korkutabildin mi?
It's a job, man. I didn't know.
Sadece bir iş dostum, bilmiyordum.
Who was on the other end of the call?
Telefonun diğer ucunda kimdi?
Give me a name.
They never gave me a name.
Bana bir isim ver. Bana isimlerini söylemeden.
I'll tell you a name.
Öyleyse ben sana bir isim vereyim.
Lena.
Lena. Lena Pierce.
Lena Pierce.
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
Çocuk mocuk bilmiyordum, tamam mı? Böyle olmaması gerekiyordu.
I want you to think very carefully.
Senden dikkatlice düşünmeni istiyorum. Düşün.
Think.
Look, man. Even if I knew a name, you couldn't get me talking.
Dinle dostum. Bir isim biliyor olsaydım benimle konuşamazdın.
These guys.
Bu adamlar, onlarla ilgili hikayeler duydum.
I heard stories, man, they're like nothing you ever seen before.
Daha önce gördüklerine benzemezler.
You gotta walk away from this, man.
Bu işin peşini bırakmalısın.
Some things you can't walk
Bazı
Please!
away from.
şeylerin peşini öylece bırakamazsın.
Please!
Lütfen, lütfen.
Who gave the order?
Emri kim verdi?
I spoke to them on the phone and they told me where to find you.
Telefonla görüştüm.
That's all I know, man.
Seni nereden bulabileceğimi söyledi. Tüm bildiğim bu, tüm bildiğim bu.
Give me a name.
Bana isim ver.
I don't know!
Bilmiyorum.
A name! Kill me, man! Just fucking kill me!
Öldür beni, öldür.
How's your memory now?
Hafızan şimdi nasıl? F'ye bas ve adamın işini bitir.
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
Maurice benimle konuşmadı ama eminim seninle konuştu. İşverenden bahsediyor. Ses kaydı Maurice Vega 1. Kaçmaya devam edemem. Yapamam.
I need to keep moving.
Aiden benim peşimde. Aa, diğerini eklediğim için ses kesildi. Yeğenini öldürdüğüm için peşinde vesaire dedi. Kaçamıyorum, hemen arkamda.
Yo, Maurice! Yo, what's shaking, motherfucker?
Yo Maurice nasıl gidiyor lan? Bip. Bir daha bip.
Where the hell you been?
Hangi cehennemdeydim? Ne?
He's talking to me.
Benimle konuşuyor.
I leave you for 2 minutes.
Seni 2 dakika yalnız bıraktım ve mermilerimi ver.
Give me my bullets.
I tossed them.
Attım ki onları.
But you said you'd kill him otherwise.
Ne dediğin gibi yoksa onu öldürecektin.
I told you to hold on to them, Jordi.
Sen onları tut demiştim Jordi.
Where you been anyway?
Her neyse, neredeydin?
I had to make a call.
Telefonla görüşmem gerekiyordu. Maurice'den istediğini aldın mı bari?
And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up.
Dalga geçiyor olmalısın. Şu pisliği temizleyelim, problem geç.
Stop admiring your work.
Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce.
Çok tatlısın ama bir miktar hayal kırıklığına uğradım.
I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
İstediğim burada çete arası yarattım.
I don't like loose ends.
Pembe diziyi gözden kaçırıyorsun. Yarım kalmış
Let's get him out of here.
No, too late.
işleri sevmem. Onu buradan çıkardım. Hayır, çok geç.
Bottom of the eighth. Chicago's ahead.
8.
Game's almost over.
atışın sonundayız. Chicago önde.
We are out of time.
Maçı da bitmek üzere. Zamanımız kalmadı.
Huh. Nice shot.
Güzel atış.
Huh. Come on, you're not just a little interested in my phone call?
Hadi ama hiç mi merak etmiyorsun telefon konuşmasını?
All right, fine. Tell me about your phone call.
Tamam, peki neymiş bu telefon konuşması?
Glad you asked.
Sormana sevindim pekala.
Okay, we got a bunch of dead bodies, right?
Şimdi burada bir dizi cinayet var.
We got 40,000 people above us. We need a distraction.
Üstümüzde de 40.000 insan var. Oraya bize de dikkat dağıtma lazım.
I called the cops.
Ben de polisi aradım.
You didn't.
Oh, yeah, true story.
Hayır, yapmadın. Yok hayır, gerçekten aradım. Ve polisler gelecek.
So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive.
Maurice'in kardeşler takımı gelecek ve savaşacaklar.
Jordi, tell me you're joking.
Şöyle şaka yapıyorum de.
No, I called them too.
Hayır hayır, Maurice'in tayfayı da aradım.
Look, we get a messy altercation at the end of the game.
Bak, maçın sonunda bir çatışma olacak.
You and I slip away undetected.
Sen ve ben de fark etmeden savaşacağız.
You'll appreciate the plan tomorrow.
Yarın bu plan için teşekkür edeceksin. Şüphelerin silahlı olduğu varsa lütfen yaklaşın.
Punctual cops.
Harika dakika polisler, ben bununla ilgileneceğim.
I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Sen de Maurice al ve buradan çıkar.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
Maurice mi? Oradan ne gibi duruyorum, özel şoför?
He's the shooter. I'm not through with him yet.
Tetikçi o. Daha işim bitmedi.
Ugh. Dick.
Bip.
Chicago police! If there's anybody in here, identify yourselves.
Chicago polis, eğer içeride biri varsa kendinizi tanıtın.
Got a body here. Definitely a Viceroy. Here's the weapon, gunshot wounds.
Burada bir ceset var. Kesinlikle bir köle çetesinden.
Victimless crime, then.
Silahla vurulmuş. Anlaşılan gönderiyor.
Record last season.
Şimdi pozisyonumuzu koruyun.
We're watching an epic confrontation between two old rivals here today, and this game couldn't be any closer.
Stadın tüm katlarını tek tek tarıyoruz.
Big base stealers on this team with 27 steals this series, but Sonova's watching them like a
Looks like it unlocks from the other side.
Diğer taraftan açılıyor sanırım.
hawk.
Şu kapıdan bahsediyor.
That's a pitch and a hit, and it looks like, yeah, that's a foul ball. Rogers not falling for that one.
Bu sefer doğru yere döndüm.
Both men, of course, experts at the mind game.
See anything?
Şunu hackledim.
2 on, 2 out, folks. Something's gonna give soon, and it could go either way.
Elektrik anahtarı.
Sonova pitches, that's a big hit!
Sonuç olarak kapıyı açmamıza yarayan ne denir?
He's not moving unless I give him a reason.
Ona bir sebep vermediğim sürece kımıldamayacak. Solumuzdaki polis abimiz.
Elektronik parça aldım ve yem ürettim. G'ye basılı tutup şuradaki duvara atacağım. Ve sonra da hackleyeceğim. Hacklediğim zaman müzik çalmaya başlayacak.
All right. Take the bait.
Bu da ona bakmaya gidecek. Ben az daha gözüküyordum hızlı gideyim derken. Nasıl? F'ye bastım ama şey geçmedi. Sinematik geçmedi. Aramızda şey var diye. Hadi ama. Adamın ölüm sesleri bir daha geliyor. İnsan bir zaman sonra sıkılıyor. Aynı şey çünkü belki de bir 10. defa yapıyorum. Kayıt sorunu var da birazcık. Umarım bu sefer düzgün kayıt alır.
He's not moving unless I give him a reason.
Tekrar aynısı.
All right. Take the bait.
Alt tarafa 20 tane mermi vereceksin. 28 tane. Az önce ne gördüm benim?
Hey, you, sir.
Vicario çetesinden birisini yakalamışlar. Eminim siz bizimle gelin.
Yeah, you, come here.
Buraya gelin. Tam bir saçmalık, eminim bir nedeni bile yok.
We're just talking.
VIP bileti nasıl aldı diye soracaklar polisler.
No, keep your hands where I can see them.
Başka bir hacker arıyoruz.
Bad boy.
Tüm mekanı ablukaya almak üzere Bad Boy.
The police are about to lock this whole place down.
Burada sıkıştım tabii eğer büyük bir dikkatle anlıklı aman dağıtmaca yapmazsak.
I'm stuck unless we create a major distraction. I want to cut the power and slip past them.
To the whole stadium?
Tüm elektriği kesmek istiyorum. Tüm stadyumu Vigilante'yi haberin dışında tutmak istiyorsun sanıyordum.
I thought you wanted to keep the vigilante out of the news. Everything's connected to the CTOS with serious firewall.
Vigilante bizim kod adımız. Her şey çok güçlü bir güvenlikle CTOS'e bağlı.
Right now, I need to get out of the stadium.
Şu an aman gereken stadyumdan çıkmam.
Can you find me the nearest access point?
In the next room.
Erişim sağlayabilir misin?
But you'll need to find someone with security clearance.
Hemen diğer odada ama güvenlik erişim olan birini bulman lazım.
Security guard should have access.
Güvenlik görevlisinden birini olmalı.
With all these cops, there's got to be one around.
Bu kadar polis varken bir tane olması gerek.
You got an evacuation plan, right? Of course we do.
Şu adamdan bahsediyor.
Good, we need to get moving on it. We're not going to evacuate 40,000 people so we...
That'll do it.
Ondan bağlantı aldık ve bağlantıyı kullanıyoruz. Aleykümselam dostum. Taba basılı tutup elektrik kesintisini seçip G'ye bastığın zaman kullanıyorsun.
This is PH2. Things are starting to look real ugly from up here.
Bunları da indirsem mi acaba? 3-5 mermi daha gelir.
Destroyed a couple arc lights. We may have injured. We've got people filing onto the field.
Oo, bu tarafa bakıyormuş.
Şu adam dönmezse iyidir diyecektim, dönmedi. Tamam, biraz da tabanca mermi oldu. O nakit 179. Köşeye döndük. Tekrar bir kontrol edelim şu kaydı, bakalım nasıl olmuş.
Where are you, Jordi?
Neredesin Jordi? Ne? Sıvıştım tabii.
Gone.
Polislere alerjim var.
I'm allergic to cops.
Maurice'in de aynı şekilde.
So's Maurice, but don't worry, I left you a present.
Ama merak etme, sana bir hediye bıraktım.
Friend of a friend deals in pre-owned cars.
Arkadaşımın arkadaşı ikinci el araba işiyle ilgileniyor.
Got a real beauty waiting for you in the garage across the street.
Sokağın karşısında garajda seni bir güzellik bekliyor.
Take it or leave it. I don't care.
Alırsın almazsın, çok da umurumda değil.
Gotta go.
Kapatmam gerek. Burada keselim ya, bakayım nasıl olmuş.